Allah bu alem dershanesinde kendini bulduruncaya kadar istemeyi öğretir. Onu bulduğun zaman dünyada mutluluğun Allah'ın dünyasında Allah'la olmak olduğunu anlarsın. Hatta senin ömrünün doğduğun an değil, Allah'ı bulduğun an başladığını kavrarsın. Bu dünyada cenneti yaşamaya başlarsın. Zira dost Allah, kalp arkadaş dersin. Allah ilahlarını devirir, ilah benim der. Kulum, Şahdamarından yakınım. Korkma, ben alemlerin Rabbiyim, senin Halikinim. Ve bu muhteşem ölümsüzlüğü de sana hediye ettim. 18.000 alem seni bekliyor. Ben varım gam yok der. Dilimde daim Allah. Allah derim, Allah hak. Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ayrıca bizi Allah'a kovalayan her şey mübarektir. Bu dualite alemi çok güzel. Vefasız vefalıya kovaladı. Vafiye kovaladı. Haksızlık yapan el hakka kovaladı. Bundan daha muhteşem bir şey olamaz.